Y G S temel kavramlarda örneklerine devam ediyoruz. A, B, C tam sayı. iki A artı üç C iki A artı üç C bölü dört eşittir B artı bir olduğuna göre hangisi daima doğrudur? Daima doğru. Doğruyu soruyor. Ee, yani A, A çifttir, B tektir, C bilmem nedir onları soruyor. Şıkları yazmaya gerek yok. Çözüm yapalım. Şimdi arkadaşlar şu denklemi aşağı aldığımızda iki A artı üç C bölü dört eşittir B artı bir. Bunun paydasında bir var yazıp içler dışlar yaptığımızda iki A artı üç C eşittir dört parantez içinde B artı bir diyoruz. Şimdi arkadaşlar B artı bir, B hakkında yorum yapamayız. Şu dörtten dolayı yorum yapamayız. B ne olursa olsun buranın sonucu dört çift olduğu için buranın sonucu çifttir arkadaşlar. Çifttir. iki A'ya baktığımda iki A'da iki de çift olduğu için iki A'ya da bir A'ya da soru yorum yapamayız ama iki A'nın da çift olduğunu biliyoruz. Şimdi e, çiftle buraya Ç diyelim. Ç artı üç C eşittir çift. Çift e, toplamda çift sonucun çift çıkması için çiftle çiftin toplamı olması gerekiyor. Ya da tekle tekin biliyorsunuz. Çiftle tekin toplamı tektir. Yani sonuç çift çıkması için çiftle çiftin toplanması gerekiyor. üç C çift ise üç tek olduğuna göre C çift olmak zorunda. Buradan sadece C hakkında yorum yapabiliyoruz. O da çift olmak zorunda. Onun dışında A ve B hakkında yorum yapamıyoruz arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. A, B, C tam sayı. A büyük sıfır, B büyük sıfır. Tam sayı diyor ama negatif ya da pozitif demiyor. A çarpı C yedi, B çarpı C on bir. Olduğuna göre A artı B artı C kaçtır diye bir soru.
A ve B e, pozitifmiş, sıfırdan büyükmüş. C, şimdi arkadaşlar C nedir bakacağız. A çarpı C yedi. yedinin kaç çarpanı var? bir ile yedi. B çarpı C de on bir. on birin de bir ve yedi, on bir çarpanı var. iki çarpanı. Ortak olan hangisi? bir. O zaman burada ortakta C olduğuna göre C eşittir bir çıkacak arkadaşlar. C artı mı eksi mi? Artı, çünkü A artıymış. E, sonucunda artı yedi çıkması için B, C'nin de artı olması gerekiyor. B de artı zaten. Buradan A yedi çıkar. B de on bir çıkar. Yerine yazdığımızda on bir artı yedi artı bir eşittir on dokuz yapıyor arkadaşlar. Toplamı on dokuz. Diğer bir örneğe geçelim. A, B, C doğal sayı. Sayı. A eksi beş B eşittir altı C eksi on olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi ise hangisi çifttir demiş. Hangisi daha her zaman ya da daima çifttir. Her zaman çifttir. Hangisi her zaman çifttir demiş. Şıkları yazalım isterseniz. A eşittir A çarpı B, B eşittir B çarpı C, C eşittir A eksi B, D eşittir A eksi C, E eşittir B eksi C. Şimdi arkadaşlar A eksi beş B eşittir altı C eksi on hakkında teklik çiftlik yorum yapalım. Şimdi on çifttir. C'nin ne olduğuna bakmaksızın altı çift olduğu için altı C de çifttir arkadaşlar. Bu altının çift olmasından dolayı C hakkında yorum yapamayız. Çift eksi çift ya da artı çift fark etmez. Buranın sonucu çift çıkacak. Şimdi A eksi beş B çift. beş tek olduğuna göre A ile B, B hakkında yorum yapacağız. Şimdi sonucun çift çıkması için artı ya da eksi önemli değil. Tek artı eksi tek çifti, çift artı eksi çift çifti değil mi arkadaşlar? Ama tek artı çift sonucu tekti.
Şimdi yani bunun birinin tek birinin çift olma ihtimali, yani imkanı yok. Ya ikisi de tek olacak ya da ikisi de çift olacak. A ve B hakkında, C hakkında yorum yapamıyoruz. O yüzden C'li kısımları çıkarız. Şimdi A eksi beş B sonucu çifttir. Hangisi her zaman çifttir demiş. Şurada beş tek olduğu için beşi görmezden gelebiliriz. A eksi B eşittir çift çıkar her zaman için. Çünkü beşin önemi yok. Burası diyelim ki e, çift olsa, B çift olsa diyelim ki iki. beş kere iki on. Diyelim sonuçta çift çıkıyor. B tek olsa diyelim ki üç. üç kere beş on beş. Sonucu tek çıkıyor. Ya teke tek ya da çifte çift olmak zorunda. Tek tek ya da çift çift olmak zorunda. Her ikisinin sonucu da çift çıkar. Buradan A eksi B çift çıkmaktadır. A çarpı A çarpı B'ye bakalım. Tek çarpı tek, tek, çift çarpı çift, çift. Bazen tek bazen çift çıkabiliyor ama C şıkkı A eksi B her zaman çift çıkıyor. Zaten sonucu burada veriyor. Diğer bir örneğe bakalım. Şimdi A, B, C pozitif tam sayı olmak üzere A bölü B eşittir bir bölü üç, B bölü C eşittir iki bölü beş olduğuna göre A, B, C toplamı en küçük değeri A artı B artı C'nin en küçük değeri. Şimdi arkadaşlar şu denklemi yazalım. A bölü B bir bölü üç, B bölü C eşittir iki bölü beş. Şimdi burada B'ler ortak. Eşitliği unutmuşuz. Bu böyle bir durumda zaten şunu yapıyorduk. Mesela A'nın karşısında kaç varsa bu A'nın karşısında kaç var? bir. A birin katıdır derdik eskiden. birin katıdır. Hala yeniden de öyle diyeceğiz de. B de üçün katı dememiz gerekiyor normalde. Ondan sonra A artı B e, toplam dört K, dördün katından ona göre K'ya değer verip sonuç bulmamız gerekiyor. Ama burada bir işlem var. B burada karşılığında üç var. Burada iki var. Şimdi B burada üçün katı, burada ikinin katı olmaz. Ne olacak?
Tabii ki B'leri eşitlememiz gerekiyor her iki tarafta da. B'leri eşitlemek için bunu pardon iki ile bunu üç ile payda eşitliyoruz ya da eşitleme yapıyoruz. Yaptığımız zaman A bölü B iki kere bir iki bölü iki kere üç altı, B bölü C iki kere üç altı, üç kere beş on beş çıkıyor. Burada B'ler altı. O zaman A ikinin katı olur. B altının katı olur. C işte on beşin katı olur. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, böyle bir, böyle bir durumda ortak olanı eşitleriz. Burada üçmüş, burada ikiymiş. Bu olmaz. Hangi, hangi sayıda eşitleniyor? altıda eşitleniyor. Bunu iki ile bunu üç ile çarparak altıya eşitleriz. Tabii ki çarparken diğerlerini de çarpmayı unutmuyorsunuz. Normal payda eşitleme gibi. Şimdi A B C'nin toplamını istemiş. iki K artı altı K artı on beş K o da eşittir. iki, altı, sekiz, on beş daha yirmi üç K. yirmi üç K. Şimdi A B C, A B C en küçük değeri. Pozitif tam sayılar sıfır veremeyeceğimize göre K'ya en küçük bir veririz. Pozitif tam sayı diyor çünkü A B C pozitif tam sayı. K'ya sıfır verdiğimiz zaman hepsi sıfır çıkacağından sıfır da ne, ne negatif ne de pozitif, yani işaretsiz olduğundan olmuyor. K'ya bir verdiğimizde K eşittir bir için sonucumuz yirmi üç çıkar. En küçük sayı yirmi üç. Alabileceği en büyük sayı derseniz en büyük sayı sınırsızdır. Çünkü bir sınır koymamış. Başka bir örneğe bakalım. Bu da güzele yakın bir örnek. A değeri vermiş. Kırmızı yazıp mavi. iki çarpı üç pardon iki çarpı beşmiş artı üç çarpı altı artı dört çarpı yedi artı nokta nokta n çarpı n artı üç. A'nın her bir terimi, A'nın her bir teriminin teriminin ikinci çarpanı iki ikişer azaltılınca B elde ediliyormuş.
N eşittir on iken A eksi B'yi soruyor. Bu da kolay. Bunun cevabına bakalım, çözümüne. Önce n'e on verelim. A yazalım. iki çarpı beş artı üç çarpı altı artı dört çarpı yedi artı beş çarpı sekiz nokta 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 on çarpı on üç. Şimdi de B'yi elde edelim. İkinci çarpanı iki azaltalım. Yani beşi iki azaltalım. iki çarpı üç artı üç çarpı dört artı dört çarpı beş artı beş çarpı altı nokta nokta on çarpı on bir. B eksi A'yı soruyor arkadaşlar. B eksi A'yı yazalım. B eksi A. B'den iki çarpı üç eksi iki çarpı beş değil mi? Bu B, bu A. Pardon, A eksi B'yi soruyoruz. Yalnız B eksi A yaparsak sonucumuz eksi çıkar. A eksi B'yi soruyormuş. A eksi B. iki çarpı beşten iki çarpı üçü çıkarıyorum. Artı üç çarpı altıdan üç çarpı dördü çıkarıyorum. Artı dört çarpı yediden dört çarpı beşi çıkarıyorum. Artı nokta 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 on çarpı on üçten on çarpı on biri çıkarırım. Ne olur? A eksi B her terimi iki kalıyor arkadaşlar. Artı iki artı iki artı nokta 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 iki. Şimdi kaç tane iki kaldı onu bulmamız lazım. Onu terim sayısından bulmamız gerekiyor. Terim sayısı beş, altı, yedi, sekiz nokta nokta on üçten ya da iki, üç, dört, beş nokta nokta ondan bulabiliriz terim sayısını. Terim sayısını nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü iki artı bir. Pardon, artış miktarı bölü artış miktarı artı birden buluyorduk. Şimdi A'nın ya iki, üç terimden bulmamız lazım. iki, üç, dört nokta nokta ona ya da beş, altı nokta nokta on üçe kadar terimlerden bulmamız lazım. İstediğinizde bulabiliriz. Son terim on eksi ilk terim iki bölü artış miktarı bir bir gidiyor zaten. Artı bir. ondan iki çıktı bir. Pardon, ondan iki çıktı sekiz. sekiz bölü bir sekiz. Bir daha dokuz. dokuz tane terimi varmış bu denklemimizin.
Şunu da aynı de olması lazım. Zaten iki üçten başlamış. Ee, şu, şunun için yapsak olur. Aynısı mesela on üç için beş, altı, yedi nokta nokta on üç için yapacak olsak yine on üç eksi beş bölü artış miktarı bir artı bir sekiz bölü bir sekiz bir daha dokuz. dokuz tane terim var arkadaşlar. Şimdi e, yani şurada ufak bir hata yaptık arkadaşlar. E, beş çarpı iki, beş çarpı üç. iki parantezine aldığımızda beş eksi üç iki yapar. Yani bunun yanında bir iki çarpanı var. Bunun yanında üç çarpanı var. Bunun yanında dört çarpanı var. Bunun yanında on çarpanı var. iki kere iki dört, üç kere iki altı, dört kere iki sekiz, nokta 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 nokta, on çarpı iki yirmi. yirmiye kadar çift sayılar. Yani o zaman bunu bu şekilde yapacağız. Pardon, özür diliyorum. O şeylerin kısmı atlamışım. Bakın üç parantezinde altı eksi dört iki yapar. üç kere iki altı yapar. dört parantezinde aynı. beş parantezinde aynı olacak. on parantezinde yine aynı olacak. Şimdi burada A eksi B e, terim sayı, terimler toplamını bulalım. Terim toplamı T desek. Son terim e, artı ilk terim, yani yirmi artı dört çarpı son terim eksi ilk terim artı artış miktarı iki bölü iki çarpı artış miktarı, o da ikidir. yirmi dört çarpı on altı iki kere ekle yine on sekiz bölü iki kere iki dört. Buna bunu sadeleştirecek olsak dörde bölü bir, dörde bölü altı, altı kere on sekiz. altı çarpı on sekiz ne yapacak? altmış, kırk iki daha, kırk sekiz daha yüz sekiz yapacak. Sonucumuz yüz sekiz çıkacak arkadaşlar. Bu ufak bir hatayla ya da ufak bir dikkatsizlikle soruyu kaçırıyorduk. Ama şuyla da öğrenmiş olduk. Burada terim toplamının terim sayısını, formülleri hatırlamış olduk. A, B, C gerçel sayı. Yani her türlü sayı olabilir. A üzeri beş çarpı C üzeri altı sıfırmış. A üzeri üç çarpı B'nin karesi büyükmüş sıfır. A'nın küpü çarpı B beş küçüktür sıfır. Olduğuna göre sıralamasını soruyoruz. Sıralama.
İşaret sıralaması, daha doğrusu sıralama dediğimiz işaret sıralaması. Şimdi tekrar tekrar bakmamız gerekiyor. Şimdi önce üstü çift olandan bakacağız. Çünkü üstü çift olan her zaman artı çıkacağından dolayı. Şunu ikisi de tek olduğu için A ve B e, negatif olması için, bir sonucunun negatif olması için biri pozitif biri negatif olmalı. Şundan başlayacağız. A küp çarpı B kare büyük sıfır. B pozitif de olsa negatif de olsa üssü çift olduğu için bura her zaman artıdır. Sonucumuzun artı çıkması için A'nın artı olması gerekiyor. A eşittir artı. Şimdi şuraya bakabiliriz. A küp çarpı B üzeri beş küçük sıfır. A artıdır, sonucumuz artı. B'nin de üstünde tek olduğu için B ne ise o çıkar. B de negatif olmalı ki sonucumuz sıfırdan küçük olabilsin. B eksi. Üste bakalım. A üzeri beş çarpı C e, üzeri altı eşit sıfır demiş. Burada A mı sıfır, B mi sıfır, pardon C mi sıfır, ona bakalım. Şimdi A sıfır olsaydı bura ve buranın sonucu sıfır çıkması gerekirdi. sıfır çıkmadığına göre demek ki A sıfır değil. O zaman C sıfırdır. C eşittir sıfır. Peki sıralama nasıl olur? Sıralama C ortada olur. Çünkü işaretsizdir. Pozitif olan büyük olacaktır. A en büyüğüdür. Negatif olan da sıfırdan küçük olacaktır. B de en küçük olacaktır. Sıralamamız böyle olacaktır. İşaret sıralaması. Şimdi diğer bir örneğe geçelim. Ardışık iki pozitif çift sayı. Ardışık iki pozitif çift sayı. Sayıdan demiş. Büyük olanın üç katı, büyük olanın üç katı ile küçük olanın ile küçük olanın dört katı toplamı doksan doksandır. Bu sayılar küçük olanı sormuş ama bu sayıları sor, bulalım biz. Bu sayılar bu sayılar hangileridir? Şimdi arkadaşlar iki yöntem var demiş. Hatta birçok yöntem vardı da o yöntemler bunun için değil. Bunun için iki yöntem var. Bir, ikinci sayı. Çift sayıların e, ifadesini iki n ile yapıyorduk. Biri iki n, biri iki n artı iki olabilir demiştik. Ya da illaki iki n ve iki n artı iki vermiyorsanız A, B, C verebilirsiniz. Biri A ise diğeri A artı iki olması lazım.
Şimdi ben ikinci şıkkı kullansam büyük olan A artı iki, küçük olan A. Büyük olanın üç katı. Yani A artı ikinin üç katı arkadaşlar. Artı küçük olanın yani A'nın dört katı çarpı dört. Eşittir doksanmış. Ee, ayrıştırdığımızda üç A artı altı artı dört A eşittir doksan. Toplayıp bunu bu tarafa atarsak yedi A eşittir seksen dört. Her tarafı yediye bölersem arkadaşlar bir kez yetmişi yediye böldüğümde on kalacak. Bir de yetmişten sonra on dört var. on dörtte yediye bölerseniz iki kalır. on iki daha on iki yapar arkadaşlar. Hız, hızlı bölme diye. A on ikiymiş. A'ya on iki yazarsam buraya da on dört yazmam gerekiyor. Sayıları bulduk. Büyük ya da küçük hangisini istiyorlarsa onu verebilirsiniz. Bir örneğe de bakalım. Bu dersimizi sonlandırabiliriz. Diğer dersimizde örneklerle devam edeceğiz tabii ki arkadaşlar. üçün katı olan ardışık, yani üç, altı, dokuz gibi ardışık beş doğal sayı. Tabii ki sayının toplamı edecek. beş yüz kırkmış sayının toplamı. Bunun iki üç tane farklı yöntemi var, çözüm yöntemi. Yani toplamı beş yüz kırktır. Büyük olan sormuş ama biz sayıları diyelim. Sayıları bulalım hepsinde. Şimdi bunun birkaç tane çözüm yöntemi vardı. Onu, ona bakalım. beş doğal sayı. beş tane doğal sayımız var. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Şimdi birincisi demiştim. üçün katı olduğuna göre üç n, her bir üç fazla olacağına göre üç n artı üç, üç n artı altı, üç n artı dokuz, üç n artı on iki diye, diye yazıp toplayabiliriz ve beş yüz kırka eşitleyebiliriz. İkincisi de A diyebiliriz. A, A artı üç, A altı artı A altı dokuz, A artı on iki deriz. Ee, birinci yöntem, ikinci yöntem. Üçüncü yöntem de şudur, benim genelde kullandığım. beş yüz kırk kaç tane sayının toplamı? beş tane sayının toplamı. beş yüz kırkı beşe böldüğümüzde üçün katı bir şey çıkacaktır büyük ihtimal, ya da çıktı ne çıktı önemli değil de e, bulduğumuz bölüm sayısı sayı tam ortadaki sayıdır. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane sayının üçüncü sayısıdır. beş yüz kırkı beşe böldüğümüzde arkadaşlar beş tane sayımız olduğu için beşe üçe böldüm dedim zannedersem de yanlış dedim. beşe böldüğümüzde bulduğumuz sayı tam ortadaki sayıdır. Bölelim. bir, beş düştük, dört aşağı indi. sıfır aşağı indirdim, bir sayı bıraktım. kırkı beşe bölsek sekiz kere sekiz kere beş kırk yapacak.
sıfır. Bakın böyle toplanan sayılar tekse tam ortadaki sayıyı veriyor. Çift olursa iki sayının ortasını veriyor. Şimdi yüz sekiz hem ortadaki sayı budur hem de üçün katıdır arkadaşlar. sekiz bir daha dokuz, dokuz üçün katı olur. Şimdi sağa ve sola doğru, sağa doğru artırarak gideceğiz. üç ekleyeceğiz yüz on bir, bir üç ekleyeceğiz yüz on dört. Sola doğru da küçülteceğiz yüz beş, yüz iki. E, hepsi de üçün katıdır. İsterseniz hesaplayabilirsiniz. Şunu yapmış olsaydık bir, iki, üç, dört, beş, beş A artı üç, altı, dokuz, on sekiz, otuz. otuz eşittir beş yüz kırktan beş A otuz öbür tarafa atarsam beş yüz on. Her tarafı beşe bölersem tabii ki yüz iki kalırdı ki A yüz iki olurdu. Aynısı gördüğünüz gibi. üçer üçer ekler yüz beş, yüz on ya da bunları toplardık. üç, altı, dokuz, on iki, on beş N artı üç, altı, dokuz, on iki toplamı otuz, on beş N otuzdan e, beş yüz on yapar. beş yüz kırk, otuz öbür tarafa atardık. on beş N beş yüz on yapardı. Her tarafı bölerdik. N e, ne çıkardı? otuz dört gibi bir sayı çıkardı. üç çarpı otuz dörtten yüz ikiyi bulurduk falan. Ama benim en çok kullandığım yöntem budur. Genelde en hızlı yöntem de bu gibi gözüküyor. Şimdilik teşekkürler. Diğer örneklerimizde görüşmek üzere.